Türkiye'nin ilk nükleer gücü olacak Akkuyu Nükleer Güç Enerji Santrali Mersin'in Gülnar ilçesinde inşa ediliyor. Son reaktörün de temelinin atıldığı santralin ilk ünitesi iki bin yirmi üçte devreye girecek. Enerjide dışa bağımlılığı azaltacak santralle yılda otuz beş milyar kilovatsaat elektrik üretilebilecek. Tek başına Ankara ve İzmir'in toplam elektrik talebini, İstanbul'un ise elektrik talebinin yüzde doksanını karşılayabilecek. Muhabirimiz Fatma Er'in dosya haberini kameraman Memiş Akçam'ın görüntüleriyle ekranlarınıza getiriyoruz.
Nükleer projeler içerisinde devam eden projeler içerisinde şu anda dünyanın en büyük projesi.
Cumhuriyet tarihinin tek kalemdeki en büyük yatırımı Akkuyu Nükleer Güç Enerji Santrali. Enerjide dışa bağımlılığı azaltacak, ülkenin gücüne güç katacak. Türkiye'nin ilk nükleer güç santralinin inşası planlandığı gibi adım adım ilerliyor.
Yarım asrı aşan nükleer enerji yolculuğunda artık tünelin ucundaki ışık görünmeye başlandı.
Dört reaktörden oluşan tesiste her bir reaktör bin iki yüz megawatt olacak. Toplam kurulum gücü ise dört bin sekiz yüz megawatt. Santral tam kapasite devreye girdiğinde yılda yaklaşık otuz beş milyar kilowatt saat elektrik üretebilecek.
Türkiye'nin mega projelerinden olan Akkuyu Nükleer Güç Enerji Santrali, Türkiye'nin elektriğinin yüzde onunu tek başına karşılayacak. İstanbul'un elektrik ihtiyacının ise yüzde doksanını temin edebilecek.
Mersin'in Gülnar ilçesinde iki bin on sekizde temeli atılan santralde ilk reaktör Cumhuriyet'in yüzüncü yılında devreye girecek. İkinci, üçüncü ve dördüncü ünitelerde birer yıl arayla hizmette olacak.
Akkuyu Nükleer Güç Enerji Santrali deprem kuşağı dışında yer alan Gülnar ilçesinde yükseliyor. dokuz şiddetinde depreme dayanıklı olarak tasarlanıyor.
Sıfır emisyonla çevreye zararlı sera gazı salınımı yapılmadan kesintisiz elektrik üretilebilecek.
Akkuyu sadece üreteceği elektrikle değil, aynı zamanda yeşil enerji hedefimize yapacağı katkıyla da önemli bir rol üstlenecek. Akkuyu kömür bazlı hesaplamaya göre yılda otuz beş milyon ton, işletmede kalacağı altmış yıl zarfında ise iki nokta bir milyar ton karbon emisyonunu engellemiş olacak.
Şantiye sahasında yirmi beş binden fazla kişi çalışıyor. Çalışanların yüzde sekseni Türk. Başta nükleer enerji, inşaat, elektrik elektronik olmak üzere altı yüzü aşkın Türk mühendis burada ter döküyor.
Akkuyu yerli teknoloji ve üretim kapasitesinin gelişmesi adına da öncü bir rol üstlenecek. Santral tam kapasite çalıştığında dört bin kişi istihdam edilecek. Ülke ekonomisine katkısı ise elli milyar dolar olacak. Dünyada nükleer enerji yaygın olarak kullanılıyor. dört yüz kırk reaktör aktif olarak faaliyet gösteriyor. Küresel enerji talebinin yaklaşık yüzde onu bu santrallerden karşılanıyor. Son dönemde Avrupa Birliği nükleer enerjinin yeşil yatırım olarak kabul edilmesini onayladı. Fransa ve İngiltere'de iklim değişikliği hedeflerini tutturmak için yeni nükleer santrallerin yapılacağını duyurdu. Artan enerji talebinin karşılanması ve küresel emisyonların azaltılmasında nükleer önemli bir seçenek olarak bütün dünyanın önünde duruyor.